Gençler merhaba. Bugün sizlerle birlikte Ata Yayıncılık'tan güzel bir soru çözeceğiz. Şimdi gelin soruya bakalım. Görsel 1'de verilen rampanın bir ucu A, diğer ucu P noktasına temas etmekteymiş. Dikey uzunluğu yatay uzunluğunun 3'te 2'sinden 5 santim daha fazlaymış. O zaman yatay uzunluğuna x dersem dikey uzunluğum 2 bölü 3 çarpı x artı 5 olur değil mi gençler? Devam edelim. Daha sonra diyor bir ucu A noktasına, diğer ucu P noktasının 15 santim daha yukarısına gelecek şekilde başka bir rampa yerleştiriliyor. Bu rampanın eğimi de 1. Yatay uzunluğum aynı oluyor. Şuradan P'den yere kadar olan uzunluk 2 bölü 3x artı 5'ti. Bir de buna ne eklemiş? 15 santim daha eklemiş. Ve bunun eğimi 1'miş. Şimdi eğim dediğimiz şey karşı bölü komşu değil miydi? Yani dikey bölü yataydı. O zaman dikey kısmıma bakalım. Toplam uzunluğum ne oldu? 2 bölü 3x artı 5 artı 15 oldu. Yatay uzunluğum ne? X. Bunun eğimi neymiş? 1'miş gençler. O zaman şurada görünmeyen bir var. İçler dışlar yapalım. İçler dışlar yaptığımda neye döndü olay? X eşittir 2x bölü 3 artı 5 ile 15 topladım. 20 oldu burası da. 2x bölü 3'ü karşıya attım. Eksi 2x bölü 3 olarak geçer. X eksi 2x bölü 3 olur burası. Bu x'in de paydasında görünmeyen bir 1 var ve paydaları eşitlerim sonra. Ne oldu? 3x bölü 3 eksi 2x bölü 3 oldu burası. Bu işlemi de yaptıktan sonra burada x bölü 3 gelir. X bölü 3 de neye eşitmiş gençler? 20'ye eşitmiş. O zaman her iki tarafı 3 ile çarparım. 20'yi de 3 ile çarparım. X buradan ne gelir? 20 çarpı 3'ten 60 gelir. Bize A noktasının duvara olan uzaklığı yani x soruluyor. O yüzden cevabım da 60 olur.